Arkadaşlar oyunun hafifi hayatınızda hiç yakalamaz, yakalamayacağınız yerde çok önemli rakipleri çok enteresan durumlarda yakalarsınız. Atın. Ciddi olun. Ciddi olun. Nasıl gerekiyorsa öyle oynamamız lazım. Şu ana kadar bir haftadır her şeyi çalıştık. Gerektiği zaman uzun top ona baskı, gerektiği zaman kenara, gerektiği zaman oradan, ortadan araya arkaya atılacak. İki, bir, ikiye birler, Berktaşlar hepsi. Ve topun bizde kalması tamam ama nerede? İkinci, üçüncü sırada. Size güveniyorum. Size inanıyorum. Allah yardımcınız olsun. İki kişi aynı şekilde koşmazsa sekiz kişiye on kişilik biner. Üç kişi aynı görevi yapmazsa yedi kişiye on kişilik biner. Bu kadar basit.
Sergen topun başına geldi. Sergen topu koydu. Tümer geldi. Tümer'e çekildi de. Sergen geldi. Sergen geldi. Sergen. Sergen vurdu. Gol oldu. Sergen attı. Attı.
Tümere ama çekil diyor. <laughs> Tümere çekilme diyor. Ben de tümere şimdi öyle yapacağım. Böyle gel. <laughs> Mümkün mertebe rakip sahada oynuyoruz. Set veya çabuk oyun. Hemen destek. Kaybettik mi topu? Blok halinde karşı. Kazandık. Set, oyun veya çabuk oyun. Tekrar geliyor. Evet. Söz sizlerde. Allah yardımcınız olsun. Şimdi süratli adamlarımızın şimdi tam işi. Yeter ki zamanlama, timing, offside. Çok dikkat ve topu çıkarma şiddeti. Tamam aslanım, hadi Allah yardımcınız olsun. Takım olarak mükemmel davranışlarınız için çok teşekkür ediyoruz biz ekibimiz olarak. Adam gibi, profesyonel oyuncu gibi yemeğine, toplantısına, konsantresine çok teşekkür ederim. Bu çok uzun beraberliklerden sonra ancak elde edilebilecek bir şey olmasına rağmen görüyorum ki müthiş bir arkadaşlık, müthiş bir dostluk, müthiş bir paylaşım, oynayan oynayamayan.
Oradan başlasın oradan.
Ay can ay. Santra yapan yok. Can öttür bakayım. Öldü. Hey yavrum benim. Öttür dedim ben ona. Pozisyon. Futbol pozisyon oyunu. Hücumda da pozisyon almak çok önemli. Defansif pozisyonda almak önemli. Hiçbir maça ben bu kadar rahat hazırlanmadım. Basında yazmış zaten çok neşeli diye. Evet çok neşeliyim. O tabloyu gördükten sonra yedeğiyle, gireniyle, çıkanıyla, tribünde oturanıyla ben evet arkadaşlarımla beraber çok neşeliyiz. Bunun tek sebebi var. Başka bir sebep bulamaz teknik heyet için. Bir tek sebep vardır. Aşırı güveniyorum. Zarar mıdır? Göreceğiz. Allah yardımcınız olsun. üç sıfır galibiz. üç puanımız şu an bizde. Ama futbol biliyorsunuz hiç Laubaliyle gelmez. O da benim hiç sevmediğim bir şey. Yakalarsanız on beş tane atacaksınız. Yıllarca Türkiye'ye bunu yaptılar. Biz de insanlara bunu yapacağız. Bunun ayıbı yok. Oynayacağımız her top üç puan adına bu güzelliği devam ettirmenizi istiyorum.
Gerçekten evet, enteresan görüntüler.
Gittik bayağı.
Seyrederken tüylerimiz diken diken oldu. O atmosferi yaşadık hocam.
Şimdi tabii.